Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir günlük vlogla karşınızdayım. Bugün Perşembe ve izinliyim. Ben de hemen kamerayı açtım, sabah kalktım ve bugün e, video çekmek istedim. E, bugün beraberiz. E, sesim daha oturmadı, <laughs> kusura bakmayın. E, öğlen kalktım bu arada arkadaşlar. Dün yine gececiydim. E, o nedenle biraz geç kalktım. Yüzümü falan yıkadım, kremlerimi kullandım. Her zaman yaptığım gibi bütün videoda gördüğünüz <laughs> üzere hep aynı rutinler. Ee, kalktık. Bugün e, Birkaç tane işim var arkadaşlar. Evdeyim bu arada. Bir yere çıkmayacağım. Yani şimdilik öyle. Bir tane çiçeğimiz var. Saksısı küçük geliyordu. Onu değiştirmeyi düşünüyorum. İlk defa, ilk defa kendim bir saksı falan değiştireceğim. Bakalım nasıl olacak. Toprak aldı Ali dün. Saksı da aldı. Onlarla uğraşacağız. Güzel şeyler yani, hoşuma gidiyor öyle şeyler. Biraz da toprakla oynamak enerjimi falan alacağını düşünüyorum. Burada bir tane tontik var. Günaydın demek ister misin? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya tontik? Ha anneciğim? Sabah bir enerjisi oluyor. Bununla kesin bir on on beş dakika tulumla oynamak zorundayım. Yoksa ayaklarıma falan zıplıyor. Enerjisini atamıyor herhalde. Ey, ne yapıyorsun? Hayır. Tontik. Neyse, bunu tulumu bir yere koyalım. Sonra ee, yine bir izin, izin günümdeyim ve e, bugün de dışarıda iftar yapacağız arkadaşlar. Bu sefer aileyle yapacağız. O nedenle akşam yemeğini yine hazırlamayacağım. Ee, ama şöyle bir e, tatlı yapasım var yarın için çünkü. Yarın çalıştığım için bugünden böyle tatlıyı hazırlayabilirim. Yemeği hemen hallediyorum gün içerisinde. Tulum hayır. Işıklarla oynuyor. Ee, o nedenle onu da yapabiliriz. Ee, ve en önemlisi e, bundan bir önceki günlük vlogumun editini yapmam lazım bugün. Hangi birini yapacağım bakalım. Şimdi say sayıyorum böyle teker teker ama hangi birine ulaşabileceğim, hangisi için enerjim olacak onu bilmiyorum. Böyle saat dört beşten sonra benim enerjim böyle biraz daha azalıyor. O, o da işte susuzluktan ve kahvesizlikten tek zorlandığım iki nokta. Bu şekilde olacak günümüz. Umarım hepsini yapabiliriz. O zaman her zamanki gibi hoş geldiniz videoma. Bakar mısınız? Tulum. Sen gerçekten hep yaramazlık yapıyorsun bu saatlerde. Oy, düşeceksin. Tulum. Arkadaşlar Tulum bize çok iyi geldi bu arada. Kızıyoruz mızıyoruz ama e, o kadar seviyoruz ki yani gerçekten ihtiyacımız var mıymış? Tulum. Bak. Pişt. Tontik. No. Hayır. Hayır, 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 hayır. <laughs> Neyse biz içeriye girelim. Bak atlıyor ya. Tekrar o mübarek yerimize geldik. İlk önce şu makineyi, e, bütün her şeyi boşaltmak istiyorum. Mutfağı tekrardan bir her sabah yaptığım gibi toplayayım, sileyim. E, onları bir hemen yapayım. Ondan sonra diğerlerine geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, kedisi olan takipçilerim, sizin kediniz de böyle şeyler yapıyor mu? Yani gerçekten Tulum ne yapıyorsun? Acıtacaksın bir yerini ya. Lütfen. Ya çok meraklıysan yardım et. Tulum. En iyisi hemen kapatmak. Çok yaramazsın. Tontik. Tulum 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 tulum. <laughs> Değil. Tulum oyun oynuyorsun biliyorum. Hep yapıyorsun bunu, yapma.
Arkadaşlar odayı hallettim. Şimdi şu salonun halini gösterdim mi geçen vlogda bilmiyorum ama bizim kornişlerimiz yine düştü. O nedenle dün Ali gitti. Tekrar bir korniş aldı. Ee, her şeyi aldı. Bir de şu saksıyı almış. Bunu beğenmiştim. Fotoğraf attı bana. Ee, eve uyacağını düşündüm. Şu çiçeği buna aktaracağız. Toprak da almış. Bu arada tülleri de bu, bu şekilde koyduk. Mayıs'ta zaten bir evi full e, temizleyeceğiz. O, o nedenle şimdilik tekrar takıldıktan sonra bu şekilde takacağım. Yıkamayacağım. E, genel temizlikte bütün hepsi yıkanacağı için e, şimdilik öyle duruyor. Şu şekilde de çok hoşuma gitti ev ya. Yani tül falan takmasak mı diye düşündüm bir an. Ama olmayacak tabii ki o şekilde. Şimdi e, ben şu şunları halledeyim. Şunu halledeyim. Sonra bakalım duruma. Şunu bir şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle dursun. Oldu galiba. Umarım doğru yapmışımdır. Şöyle biraz su dökeyim.
Şunu şöyle alayım, şöyle alayım. Dün Ali şöyle bir çiçek de almış. Bunu şuna dikeyim dedim. Aynen. Kalan topraklarla şöyle biraz daha koyarız. Şu şekilde. Çiçeğimizi şuraya koydum. Bunu da nereye koysam bilmiyorum ki. Şöyle masanın üstüne koyayım. Şimdilik şöyle. Ve iftar öncesi bir yürüyüş yapıyoruz. Ali Bey'le gün değerlendirmesi. Ne yaptık, ne ettik onu anlatıyoruz. Şöyle. Böyle evin yakınında bir tane park var. Oraya çıktık. Oraya geldik. Böyle yürüyeceğiz. Bir buçuk saat var iftara. Burada biraz yürüyüş. Sonra da yemeğe geçeriz arkadaşlar.
Ve eve geldik arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Şöyle kendimize geldik. Çok şükür. Ah, yemekten sonra bir dondurma yedik. Sonra eve geldik. Ee, hemen üstümü değiştireceğim. Rahat bir şeyler giyeceğim. Bir açayım dedim hemen eve gelince. Ee, orada çekemedim. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Ee, saat daha erken, o nedenle bir kahve içelim. Bugünkü kahvemizi içmedik. Anneciğim, tontiğim, özledin mi beni? O nedenle kahve yapacağız. Yanına da o hurma yaptıklarımdan koyacağım. Anneciğim, yavrum, tontim, kendini mi görüyorsun? Anne? Yapma. Let's go. Sizin de kediniz futbolcu mu? Bizimki öyle de.
Tam çekecek onu.
Deli ya. Şimdi aşkım iki tanesinin içinde fındık ezmesi var. Üçünde de fıstık ezmesi var. Hangisi denk gelirse sana artık.
Ama hepsi hurmalı yani, değil mi?
Evet, hurmalı.
Hurmanın içindeki yiyeceğim.
Evet.
Tamam.
Ben de yiyeceğim. Nasıl?
Güzel ben.
Sıfır şeker. Yani.
Her zamanki gibi. <laughs>
Hayır Ali. Bu evde çok şekerli şeyler de yapılıyor. Arkadaşlar saat bayağı geç oldu. Ali uyuyor. Yani bir, bir saattir falan uyuyor. Ben de beyefendiyle kaldım. O da uyuyakaldı. <laughs> Şimdi suyumu içeceğim. Dişimi fırçalayacağım. Ben de artık e, yatayım diyorum. Yarın iş var. E, yarın da gececiyim. Saat üçte başlıyorum. Şöyle bir dinleneyim. Uykumu alayım. Bugün beraberdik. Umarım beğenmişsinizdir. Normal günlük izin günümde neler yapıyorum sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğeniyorsunuzdur benim videolarımı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.